Merhaba, ben Esma Kıratlı. Özel Gaziantep Uğur Ortaokulu'ndan bu yıl mezun oldum. 4 yıldır Uğur Okulları'nın öğrencisiyim. Bu okulu en başta seçme nedenim yabancı dil eğitimine çok büyük önem veriyor olması ve akademik başarı odaklı bir okul olmasıdır. Yaklaşık bir yıldır süren yoğun bir çalışma ile LGS'ye hazırlandım. Öğretmenlerim, okul idarecilerim ve ailem bu süreçte bana büyük destek sağladılar. Yıl boyunca yapılan onlarca deneme sınavı ve Metodbox'ın sağlamış olduğu teknik destekle hedeflerime ulaşarak LGS'deki tüm soruları doğru yanıtladım ve de 500 tam puan elde ettim. Eğitim hayatıma bana hem akademik hem de kültürel olarak çok şey katacağına inandığım İstanbul'da devam etmek istiyorum. Galatasaray Lisesi ülkemizin en köklü okulu olduğu için ilk tercihim oldu. LGS'ye hazırlık süreci oldukça zor ama başta ailemin desteği ve sonrasında öğretmenlerin özverisiyle bu zorluk kısmen kolaylığa dönüşebiliyor. Öğrencilerin akademik, sosyal ve duygusal gelişimini merkezine alan bir eğitim anlayışı içerisinde LGS'ye hazırlanmak beni motive eden unsurların başında geldi. LGS'ye hazırlanacak olan arkadaşlarıma bazı tavsiyelerde bulunabilirim. Dersi derste öğrenmenin bu işin özü olduğunu her zaman hatırlamalısınız. Ne kadar çok soru çözümü yaparsanız o kadar deneyim kazanırsınız. Böyle sınavda daha önce benzerini görmediğiniz hiçbir soruyla karşılaşmazsınız. Sınavda kolay, orta ve zor düzeyde sorular çıktığı için her düzeyde soru çözümü yaparak sınava hazırlanmak gerekir. Öğrenilen konuları ezberleyerek değil, mantığını anlayarak öğrenmenin değerini unutmayın. Mutlaka iyi bir hedefiniz olsun. Sınav sonucuna göre bir okul değil, gerçekten istediğiniz okula göre bir planınız ve çalışma disiplininiz olmalı. Kitap okumaya mutlaka zaman ayırmalısınız. Zamanı iyi planlamak ve bu plana sıkı sıkıya uymak en önemli ipuçlarından biridir. Her öğrencinin kendine göre bir öğrenme yöntemi vardır. En iyi öğrenme yönteminizi keşfedin. Her deneme sınavı sonrası yönteminizin işe yarayıp yaramadığını kontrol edin. Eğer başarınız artmıyorsa yönteminizde hata olabilir. Güncellemeler yapmaktan çekinmeyin. Sonuç olarak LGS iyi bir planlama ve sıkı bir çalışma ile başarılı olabileceğiniz bir sınav. Ve son olarak bana verdikleri destekler için başta sevgili anneme ve babama, sonra çok kıymetli öğretmenlerime ve okul idarecilerime çok teşekkür ediyorum.